Yönetmelik yayınladı. Yayınladığı yönetmelik Anadolu'da topraklarımızdaki zeytin ağaçlarını katletme yönetmeliğidir. Talan yönetmeliğidir. Zeytini talan yönetmeliğidir. Biz bu yönetmeliğe karşı çıkıyoruz. Bu yönetmeliği hiçbir şekilde kabul etmiyoruz. 1939 yılında bir zeytin yasası yayınlandı. O şartlarda yayınlanan zeytin yasasına rağmen bugün bir yönetmelikle zeytinliklerimizi mahvetmek istiyorlar. 1939 yılındaki yönetmeliği tersten dönüyorlar. Etrafını geziyorlar. Kanunla yapamadıklarını defalarca deneyip kanunla yapamadıklarını şimdi yönetmelikle yapmak istiyorlar. Bu kanuna aykırıdır. Bu yasalara aykırıdır. Değerli arkadaşlar, uzun yıllardır zeytinlikler korunuyor bu yasa nedeniyle. Zeytinlikler korunduğu için Türkiye'nin değerli arazileri, değerli bölgeleri korunmuş vaziyette. Şimdi AKP hükümeti para kalmayınca, her şeyi yiyip bitirince, hazinedeki parayı bitirince gözünü zeytinliklere dikti. Sanıyorlar ki bu millet zeytinliklerin, zeytin ağaçlarının kesilmesine izin verecek. Verecek miyiz? Hayır. Asla vermeyeceğiz.
Hayır.
Asla buna izin vermeyeceğiz arkadaşlar. Zeytin Allah'ın insanoğluna verdiği ilk nimetlerden birisidir. Dört semavi dinin dördünde de zeytin vardır. Ayetlerde zeytin geçer. Nasıl Müslümansınız ki bugün zeytin ağaçlarını kesmek için, zeytin ağaçlarına kıymak için yönetmelik çıkartıyorsunuz? Bu nasıl bir vicdandır? AK Partililere sesleniyoruz. Nasıl bir vicdanınız var sizin? Nasıl vicdansızlaştınız da gözünüzü bugün zeytinlere, zeytinliklere diktiniz? Biz buna izin vermeyeceğiz. Toprağa ihanettir. İnsanlığa ihanettir. Anadolu'ya ihanettir. Vatana ihanettir. Bu yönetmeliği çıkartanlar duysunlar. Vatana ihanet ediyorsunuz. Bugün günlerdir direnen Akbelen'deyiz. Milletvekillerimizle birlikte burada toprağına sahip çıkan, ağacına sahip çıkan, baba ocağına, memleketine sahip çıkan Akbelen'deyiz. Yarın yine olacağız. Bir sonraki gün yine olacağız. Biz bu zeytin yönetmeliği geri çekilene kadar bu mücadeleyi vereceğiz. Bu ormanlardan vazgeçtikleri güne kadar bu mücadeleyi vereceğiz. Dün Aydın Milletvekilimiz Süleyman Bülbül Danıştay'a başvurdu. Yürütmenin durdurulması istemiyle. Barolar Birliği başvurdu. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanlığımız başvurdu. İzmir Büyükşehir başvurdu. Milas Belediye Başkanımız burada başvurdu. Biz bu mahkemelere başvuruyoruz ve bu yürütmenin durdurulmasını talep ediyoruz. İvedilikle, hızlı bir şekilde doğamızı korumak adına, ağacımızı, zeytinimizi, zeytinliğimizi korumak adına bu başvuruların sonuçlandırılmasını da bekliyoruz. Yarın Manisa'da, Akhisar'da binler sokağa çıkacak. Balıkesir'de çıkacak. İzmir'de, Milas'ta, Bodrum'da, zeytinin olduğu her yerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de mücadele edeceğiz. Yargıda da mücadele edeceğiz. Zeytinliklerde de mücadele edeceğiz. Bu toprakları kolay yurt edinmedik. Bu ağaçlar 200 yıllık, 300 yıllık, 400, 500 yıllık zeytinler. Bugüne kadar bu topraklarda yaşayan hiç kimsenin aklına bu zeytinleri, zeytinlikleri, bu ağaçları kesmek gelmedi. AK Parti'nin aklına geldi. Biz buna izin vermeyeceğiz. Mücadelemizi sürdürüyoruz. Önümüzdeki günlerde eğer bu yönetmelik durdurulmazsa bu uyarıdır. AK Parti'yi uyarıyoruz. Anadolu'daki milyonlarla birlikte il il, kasaba kasaba, ilçe ilçe direniş göstereceğiz. Bugün Akbelen'de kıvılcımı ateşliyoruz, başlatıyoruz. Eğer yönetmelik durmazsa, iptal olmazsa, eğer geri adım atılmazsa Balıkesir'de de, İzmir'de de, Aydın'da da, Bursa Gemlik'te de biz milyonlarla miting yaparız ve buna izin vermeyiz. Bana affetmiş sözde. Bu millet seni affetmiyor Pakdemirli.
Biz affetmiyoruz.
Yangınlarda yanan ormanlar seni affetmiyor. Tarlada mahsulü kalan çiftçi seni affetmiyor. Traktörüne haciz gelen köylü seni affetmiyor. Affetmeyecek.
Akbelen de affetmiyor.
Altınız bir araya gelmişsiniz. 66'nız gelse ne yazar diyordun. Ey Pakdemirli. Ne oldu? Bir imzalık adamdın. Bir imzayla geldin. Bir imzayla hemen gönderildin. Bu topraklara gelmiş geçmiş en beceriksiz bakandı. Göz göre göre ormanlar yandı. Tarım bitti. Gitti kendisi. Şimdi o gitti. Bir tarım bakanı düşünün. Zeytin ağaçları katledilecek, susuyor. Peki Çevre Şehircilik Bakanı ne işe yarar? Ey Murat Kurum, Çevre Şehircilik Bakanı. Bakanlığın adında çevre var. Çevre, çevre. Çevre katliamı senin döneminde yaşanıyor. Ağzını açamıyorsun. Murat Kurum, az kaldı. Sen de bir imzayla geldin. Her an, her an bir imzayla gidebilirsin. Ama Sorumlu bakanlar mı? Hayır. Asıl sorumlu yukarıdaki. Asıl sorumlu bu işleri yaptıran en tepedeki. İşte onu da ilk seçimlerde bu millet yollayacak. Onu da ilk seçimlerde yollayacağız. Ağacımızı kurtaracağız. Zeytinliğimizi kurtaracağız. Akbelen'i kurtaracağız. Kaz Dağları'nı kurtaracağız. Maden şirketlerinden
Buranın yaşam kaynağı olan Akbelen Ormanı'nda maden ocağı açılmak isteniyor. İşte bu maden ocağı açılmak istenen yere ilişkin yapılacak olan keşif günü madencilik yönetmeliğinde yapılan değişiklikle zeytin alanlar madenciliğe açılmaya kalkışıldı. Oysa hepimiz de biliyoruz ki, herkes de biliyor ki zeytinciliğin ıslahı ve aşılattırılması dair kanunun 20. maddesine göre bu mümkün değil. Şimdi anlaşılan bürokratlara imza attıramadıkları için bu yönetmelik değişikliğini yaptılar. Ben buradan çağrıda bulunuyorum bürokratlara. Aman ha, imza atmayın, siz sorumlu olursunuz. Kanuna aykırı yönetmelik uygulanmaz. Yarın öbür gün sorumlu olmak istemiyorsanız imza atmayın. Çünkü zeytinler iklim kriziyle ortaya çıkacak gıda krizi için bizim için bir çaredir. Bir gıda krizini önleyecek bir nimettir. Zeytinleri korumak hepimizin boynunun borcudur. Zeytincilik, Zeytin İttifakı, şimdi Zeytin İttifakı yapma zamanı. Zeytin İttifakı toplumsal barışı, doğayla barışı ve gıdayı, geleceği getirir.
Bizi bugün burada bu yağmurda buluşturan zeytine şükürler olsun diyorum ben. 2017'de Işıkdere'deki 20 bin zeytin ağacımızı biz maalesef kaybettik. Ben yine yine söylüyorum içimiz kan ağlayarak. 2019'da bu şirket durmadı. Yine 2019'da İkizköy'ün diğer topraklarına, zeytinliklerine ve Akbelen Ormanı'na gözüne dikti. 3 yıldır ne zeytinimizden vazgeçiyoruz, ne toprağımızdan, ne ormanımızdan. Gerekirse zeytin ağacımıza da asarız kendimizi, bağlarız, zincirleriz. Yine de bir ağacımızı kurban ettirmeyiz bundan sonra. Çiftçi kan ağlıyor, üretici kan ağlıyor. Benim altın istemiyoruz biz, para istemiyoruz. Bizim mis gibi altın renginde zeytinimiz var. Koymuştuk, hazırlamıştık, gösterecektik ama yağmurdan unuttuk. Bizim ilacımızdır zeytinyağımız. Berekettir, evlattır İkizköyler için, tüm Türkiye için. Aşktır, sağlıktır. Yani mirastır ya, ata mirasıdır. Torunlarımıza bırakacağımız mirasımızdır zeytin. Katlettirmeyiz. Asla vazgeçmiyoruz. Asla.